Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Bugün yine elimden geldiğince size gram altın TL, ons altın, dolar TL, euro TL, sterlin TL ve aynı zamanda kripto paralarla alakalı bilgi vereceğim ve 15 Şubat sabahı borsamız açılacak ve borsamız da açıldıktan sonra ne gibi yol izlenebilecek bunlarla alakalı bilgi aktarmaya çalışacağım. Bu hafta bildiğiniz üzere diğer videolarımda söylediğim için bildiğiniz üzere diyorum. Veri haftası olacak gibi duruyor. Özellikle önemli verilerden Amerikan enflasyon verisi açıklanacak. Enflasyon verisi artık merakla bekleniyor diyebilirim. Piyasa ufak ufak fiyatlamalar yapıyor ama tam manasıyla pozitif bir şekilde dönüş sağlayıp fiyatlama yapıyor diyemem. Özellikle değerli madenler için söyleyebileceğim. Şimdi ana konumuza dönelim. Tekrardan dolar endeksi 103.45 fiyatından işlem görmekte. Yani doların küresel piyasalarda değer kaybetmediğini ve kendini stabil olarak koruduğunu söyleyebilirim. Dolar endeksi 103.45'e park etmiş vaziyette. 103.90 ve 103 fiyatı arasında sürekli gidip geliyor. Burada tarım dışı istihdam verisinin hala etkisi sürüyor diyebilirim. Orada da açıklamamızı yapmıştık. Mevsimsel bir orada artış, işçi yani iş artışı, işçi artışı çok fazla piyasayı bir etkilemesi söz konusu oldu. Ama sadece tarım dışı istihdam verisinin değil, burada altında yatan diğer bir etken de aslında Çin piyasasının fazlasıyla değerli madenleri etkiliyor olması. Çin'de bir belirsizlik söz konusu. Bu belirsizlik enflasyonla alakalı olan belirsizlik, yani talep mi arz mı hangi yönde daha fazla hareket ettiğiyle alakalı belirsizlik. Altın ve yani madenlerin olmak üzere bakır ve özellikle bakırı etkilediğini söyleyebilirim. Altını da aynı zamanda etkilediğini özellikle belirtmek isterim. Çin'in de burada etkisinin olmasıyla beraber değerli madenlerde bir çekilme söz konusu. Ama ana konumuz tabii ki her zamanki gibi Amerika FED. FED'den gelecek adımlar tam manasıyla yönümüzü bize belli edecek. Burada ikinci bir konu, ikinci bir maddemiz son 9 yılın en yüksek cari açığı açıklandı. Bu da dolara olan talebin hızlanacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Dolar TL bu açıklama sonrasında serbest piyasada şu an için 19.170 fiyatından işlem görmekte. Açılışımız 19.020 fiyatlarındandı. 150 baz puan üzerine, yani 150 puan üzerine koymuş oldu aslında. 19.170'ten işlem görmekte. Bu da önümüzdeki günlerde dolar talebinin hızlanabileceği ile alakalı bize işaret veriyor. Bunun yanı sıra genel itibariyle ürün bazlı baktığımız zaman tarım dışı istihdam verisinin dışında artık veri olarak gelebilecek en önemli kaynak yarınki saat 16.30'daki Amerika enflasyon verisi. Burada enflasyon verisi iki enflasyon verisi manşet ve çekirdek enflasyon şeklinde ayrılıyor. Şimdi özellikle tüketici enflasyonun kısmına olan incelemeyi yapalım istedim ben. Aylara vurduğumuz zaman Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak diye devam ediyor.
En son Eylül ayında artık Eylül ayındakinde de artış vardı enflasyonda ve Ekim ayında artık enflasyonun durduğuyla alakalı, yani azaldığıyla alakalı bize ilk işaret gelmişti. Beklenti önceki 8.2 beklentisi 8'di ve gerçekleşen enflasyon verisi 7.7 olmuştu arkadaşlar. Daha sonrasında Kasım ayında 7.3 beklenti 7.1 geldi. Daha sonrasında Aralık ayında 6.5 beklenti varken 6.5 olarak beklenti ışığında geldi veri. Şimdiki beklenti ise 6.2 bir verinin gerçekleşeceği olduğunu düşünülüyor. Şimdi ya beklenti ışığında 6.2 gelecektir muhtemel olarak ya da 6.1 şeklinde bir düşüncem var. Benim nacizane yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kendi düşüncem. 6.1 geleceğini düşünüyorum. Çekirdek enflasyona gelelim. Yine onda da Ekim ayında düşüm başlandı. 6.5'ti. 6.3. Beklenti 6.1'di. 6 geldi Kasım ayında. Aralık ayında 5.7 idi beklenti ve 5.7. Yine aynı şekilde beklenti ışığında son olarak geldi. Ve şu anki beklenti 5.5. Bunda da beklentim 5.5, 5.6, yani bir tık daha fazla belki gelebilir. 5.5, 5.4 zorlayarak gelebileceğini belki bir ihtimal düşünüyorum. Yani seçeneklerimiz 5.4, 5.5 ve 5.6 şeklinde sıralanıyor. Daha fazla aşağısı olmayacağını düşünüyorum. Yani 5, 4.9 falan gibi sürecin yani şu an için gelmeyeceğini düşünüyorum. Bunlar bize ne işaret eder? Evet, benim düşüncelerim. Yani çekirdek enflasyon düştü bir tık. Manşet enflasyon düştü bir tık. Sonuç ne olur? Düşerse enflasyon, sonuç faiz arttırımı. Şu an anketlerde 50 baz puan bir tık ileride. Yani dengeli gidiyor diyeyim. 50 baz puanla 25 baz puan. Mart ayın 22 Mart'taki enflasyon, 22 Mart'taki faiz açıklaması artık 25 baz puana kadar duruma göre evrilir. Yani 25 baz puan arttırım olacak gibi düşünülür. 50 baz puan artık seçenekleri masadan kalkar. Bunu düşünen zaten FED Başkanı da açıklamalarını güvercin yönde gerçekleştiriyor. Yani enflasyonla mücadelemiz devam edecek fakat enflasyon düşümünü gördükçe ben faizi fazla arttırmayacağımı, 2022 senesindeki gibi 75-75 devam etmeyeceğimi söylemek isterim gibi söylemlere oldu. Yani bunun ışığında söylemleri oldu. Ve şu andaki bizim düşüncemizde belirttiğim gibi enflasyonun düşerek devam etmesi ve bu bağlamda da 22 Mart'ta 25 baz puanlık faiz artışı sonucu gram altın TL artık 1250 fiyatını geçerek Mart sonu itibariyle Nisan ayına 1400-1450 TL bandında girebileceğini düşünüyorum.
Gram altın TL'deki beklentim, ons altındaki beklentim ise şu an 1857 fiyatından devam eden ons altın, dolar TL'nin de yükselmesiyle beraber ons altında ciddi bir düşüş oldu. 1865 fiyatlarından 1857 fiyatlarına kadar çekildi bugün içerisinde. 1857 fiyatlarından 2030, 2000 baremini geçip 2030 kademeli olarak 2300 onsa kadar gidebileceğini düşünüyorum. Nisan'dan sonraki süreçte arkadaşlar. Yani baharın geldiği süreçle beraber ülkemize bununla beraber enflasyonda da düşümün de devam etmesiyle gram altın TL'nin yükseleceğini, ons altının yükseleceğini söyleyebilirim. Yaklaşık bu söylemlerimi 6 ila 8 aydır devam ettiriyorum. Enflasyonla mücadelesinin sıkılaşacağını, para politikasının sıkılaşacağını özellikle Amerika'nın söylemiştik. Ve bunlar gerçekleşti. Daha sonrasında da zaten enflasyonda düşümler gerçekleşti. Adamlar mücadelemize sonuç verdik dediler. Ve bu durumda da gram altın TL zaten 980 fiyatlarından bu fiyatlara kadar geldi. Adım adım da söylediklerimiz yukarı yönlü çıkıyor ve devam ediyor. Euro TL'de baktığımız zaman 20.400'dan fiyatlanırken bugün itibariyle 20.540 fiyatlarına kadar geldi. Parite 1.07 fiyatlarından 1.017 fiyatlarına kadar geldi. Benim düşüncemde parite 1.12'lere kadar çıkabileceği ilerleyen dönemlerde arkadaşlar, özellikle hemen olabilecek şeyler değil bunlar. Gram altın TL ve ons altında hep uzun vadeli düşünmenizi tavsiye ederim. Dolar TL'de de zaten cari açığın etkisiyle beraber dolar talebi artacağından dolayı dolardaki beklenti Mart-Nisan aylarında 21,5 TL'leri bulabileceği, Euro TL'de de 22.20'lere, 22,5 TL'lere varabileceğini düşünüyorum. Burada sterlin güçsüz bir şekilde devam ediyordu yoluna bugün içerisinde. Fakat tekrardan orada da bir toparlanma söz konusu. 23.020 fiyatından işlem görürken sabah saatlerinde şu an için 23.260 fiyatına kadar yükselmiş vaziyette. Yani yaklaşık 230 pip, 230 puan civarlarında üzerinde koymuş gibi duruyor. Burada genel itibariyle gram altın TL'nin ons altının şu an için güçsüz fakat alım fırsatı verdiğini, ilerleyen dönemlerde bu fiyatların ucuz kalacağını yatırım tavsiyesi olmamakla beraber söylemek isterim arkadaşlar. Genel itibariyle duruş bu şekilde. Gelecek olan haberler yarın 16.30 net. Çarşamba günü parakende satışlar verisi gelecek. O da bize birazcık artık daha çok enflasyon tabii ki bize ışığı gösterecek ama çarşamba günkü parakende satış verileri de önemli diyebilirim arkadaşlar. Borsamızla alakalı birkaç not iletmek istiyorum. 15'inde bu çarşamba günü borsamız açılacak sabahleyin. Tüpraş temettü dağıtım tarihiyle alakalı bilgi iletti. 10 Mart hisse başına, 10 Mart'ta hisse başına 40 lira 87 kuruş bir ödeme gerçekleştirecek. Kar payı verecek, temettü verecek. %7.81 verimliliği olmuş oluyor. Tüpraş için, yani Tüpraş zaten değerli şirketlerimizden ve hisse senedi de gerçekten kıymetli diyebiliyorduk. Her zaman söylüyorduk. Özellikle temettü getirisi çok faydalı olduğunu. Yılın ikinci yarısından itibaren yılın ikinci yarısında da tekrar kar payı dağıtabileceğinin işaretini verdi arkadaşlar. Bu da güzel bir not. Onlar için ilettikleri, KAP'a bildirdikleri notlar içerisinde. Türk Traktör 10 Mart hisse başına 35 lira 41 kuruş temettü dağıtacağını iletti. Son fiyatına göre %6.82 o da getiri sağlamış olacak. O da güzel bir kar payı temettü dağıtmış olacak arkadaşlar. Kozal için de çok kısa bir bilgi iletelim. Bedelsiz pay dağıtım tarihini 14 Şubat kapalı olması nedeniyle 17 Şubat olarak tekrardan güncelledi. Bununla alakalı da 2023 başka notlarıma baktığım zaman da nereden karşılayacağıyla alakalı bilgi vermiş. 2023'deki 2023 öncesi karlarının bu bedelsizleri dağıtabileceğini iletmiş bize arkadaşlar. Kozal'la alakalı iletebileceklerim de bunlar. Kozal da gerçekten madencilik şirketleri içerisinde en kıymetli hisselerden diyebilirim. Durum bu gibi gözüküyor. Genel itibariyle yani değerli madenler kısmında ve Euro TL, Sterlin TL kısmında, Sterlin TL için demeyelim. Sterlin TL'de çok bir pozitif duruş yok benim düşüncemde. Fakat Euro TL'de faiz artışı da devam ettiğini düşündüğümüz zaman Euro bölgesinde değerli madenler kısmında ve Euro TL'de pozitif durumda olabileceğimizi söyleyebilirim. Bu düşüm korkutmasın sizi. İlerleyen dönemlerde çok daha farklı fiyatlardan gram altın TL'yi görebiliriz. Almak zorunda kalabiliriz arkadaşlar. Bugünkü değerlendirmem bu şekilde. Kripto paralarla alakalı da çok kısa iletelim. Kripto paralarda tabii ki bir kısa videom oldu. Sadece kripto paralara yer verdiğim. Şu an için bir ufak düşümü var. 24 binlerden biliyorsunuz 24.400'lere kadar görmüştük. Ve bir hafta içerisinde 21.625 TL'ye kadar Bitcoin düşmüş vaziyette. Burada da enflasyonun güzel açıklanmasıyla beraber, yani düşük bir enflasyon açıklamasıyla beraber Bitcoin'de de tepki yükselişi geleceğini düşünüyorum. 22.500-23.000 lira kısa vade ve orta vadede 24'leri çok rahat geçebileceğimizi, Mart-Nisan dönemi için de 28K'lara kadar ulaşabileceğimizi düşünüyorum. 28 binlere kadar Bitcoin'de görebileceğimizi düşünüyorum. Ethereum'da da 1482, 1600'ün altını uzun zamandan sonra gördük. 1482 alım fırsatı olarak Ethereum'da gözükebilir. Yarın özellikle arkadaşlar hesaplarda, yani hangi borsada işlem yapıyorsanız bilmiyorum, Binance olur, Paribu olur, BTC Türk olur, sayabileceğimiz birçok şirket var. Yapıyorsanız orada hazırda para bulundurmanızda fayda var diyebilirim. Çünkü alım yapıp enflasyon verisine göre alım satım gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle kısa alış satış yapan arkadaşlar için bunu söyleyebilirim. Kanalıma destek olmak için abone olmayan arkadaşlar varsa abone olabilirlerse beni memnun ve mutlu etmiş olabilirler. Ve beğeni yapabilirseniz de çok sevinirim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın detaylı videom olacak. Enflasyon öncesinde özellikle tekrardan bir değerlendirme yapacağız. Kısa gelen haberler neticesinde. Orada görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.